Selamlar güzel insanlar. Umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün Jules Verne'den Ay'a Yolculuk adlı kitabı okudum. Daha önce Jules Verne'i okumamıştım ya da çocukken okuduysam da hatırlamıyorum ama cidden okunması gereken bir yazar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bilim kurguyu, yani bilimi çok güzel romanlarında, işte hikayelerinde işleyen ve bu bilim merakını çok fazla doruklarımıza kadar yaşatan bir yazar olduğunu düşünüyorum. Kendisi Fransızca dili dışında başka bir dil bilmiyor. Ama bilim konusuna çok meraklı ve bu konularda hani kitaplarında işte çalışmalar yapıyor. Ama hani gerçek bir çalışma, işte gerçekten yaptığı bir şey yok. Ama kitaplarında bunu çok güzel işliyor ve özellikle de çocukların okuyup da böyle fizik bilimi, matematik bilimine yani araştırma ve onun merakı verdiğini düşünüyorum. O yüzden kesinlikle gençlerin ve çocukların okuması gerektiğini düşünüyorum kitabı. Ben Jules Verne dediğim gibi ya okuduysam hatırlamıyorum ya da ilk defa okudum. Ve cidden çocukken okusaydım farklı bir şeyler olur mu diye düşünmeye başladım. Yani çünkü hani fizik ve matematik derslerinde daha meraklı ya da işte ne bileyim bu konularda daha meraklı olabilirdim diye düşünüyorum. Kitap güzel bir kitaptı. Kapağı, yani bendeki kapağı bu şekilde. 208 sayfaydı. Ve dili cidden hani basit bir dildi. Yazılar büyük fontlarla yazılmış ve resimlerle dolu zaten. Resimler de böyle birazcık anlamamıza daha da yardımcı oluyor ve böyle kafamıza tam oturuyor konu. Şimdi spoiler vereceğim. Bayağı konuya gireceğim. Konuyu size anlatacağım. Burada spoiler yemek istemeyenler videoyu kapatabilir ya da sonra kitabı okuduktan sonra izleyebilir geri kalan kısmını. Şimdi Topçular Derneği adında bir dernek var. Bu dernek daha önce Amerika'daki iç savaşlarda işte savaşmış topçuların kurduğu bir dernek. Çünkü Amerika'daki iç savaş bitmiş ve adamların hayatı hep savaşlarda geçmiş ama artık hem yaralanmışlar hem de yapacak bir şeyleri yok. Ve bu konularda konuşurken bir anda Topçular Derneği Başkanı Barbise'den bir mesaj geliyor. Bir mektup geliyor ve işte toplanmak istiyor. Ondan sonra toplanıyorlar ve Ay'a yolculuk yapmaları gerektiğini konuşuyorlar. Herkes heyecanlanıyor, işte sonunda bir şey olacak. En güzel toplarımızı yapacağız. En güzel havanlarımızı yapacağız ve sonunda Ay'a yolculuk yapacağız. Biz de tarihe geçeceğiz falan filan, böyle herkes gaza geliyor. Bu gaza gelme sonrasında şehre yayılıyor. Sonrasında ülkeye, sonrasında Avrupa'ya, işte başka ülkelere yayılıyor. Ve cidden artık herkes Ay'a yolculuk hakkında konuşmaya başlıyor. İşte gönderilecek topun yarıçapı nasıl olmalı, işte ne kadar barut konmalı, ne kadar işte içindeki malzeme nasıl olmalı, kaç gram olmalı, kaç kilo olmalı, işte fon nasıl, işte para nasıl getiririz, nasıl paralar alıp almamız lazım. Çünkü çok büyük bir top ve çok büyük bir havan işte ya da işte o topu gönderecekleri şey yapacaklar. Onun adını da Columbiad diyorlar. Bu da birkaç tane top yani havan falan filan onların şeklinin birleşmiş hali ve sonrasında çalışmaya başlıyorlar. Bu çalışma yaparken herkes bunlara destek oluyor. Ama Barbise'nin rakibi Nicole adında bir asker var, komutan var. Bir tek o hani köstek oluyor. Aslında dedikleri mantıksız şeyler değil. Hani bu konu hakkında yani düşünüyor ve yani bazı açıklar bulduğunu görüyor. Ve bunu tartışıyorlar ama herkes işte full full gaz, işte full işte özgüvenle bu konu yaparken onu çok sallamıyorlar başta.
Ondan sonrasında bu çalışmaya giderken bir anda Fransa'dan bir mektup geliyor. Amerika'ya geliyorum ve bu topun içinde ben de Ay'a gitmek istiyorum diye yazan bir Michael Arden ya da Arden, nasıl okunuyor bilmiyorum. Öyle bir adamdan bir mektup geliyor ve o da yola çıktığını söylüyor. O geldikten sonra onu ilah gibi karşılıyorlar. Onu işte mitingler düzenliyorlar, konuşuyor. Böyle adam da konuşma sanatını çok güzel, yani o iletişim sanatını çok güzel kullanıyor ve herkesi büyülüyor cidden. Ve sonrasında Fransız Amerika ortak yapımı bir top oluyor bu. Ve topun içine de Michael gidecek. Öncesinde denemeler yapıyorlar. Kedi ve sincapla deniyorlar. İşte hani içindeki canlı ölüyor mu falan diye. Sonrasında yeniden konuşuyorlar. Bu arada Nicole'ün de için içine girmeye başlıyor. Barbise'nin arasındaki kavgayı Michael ayırıyor ve onları dost yapıyor. Ondan sonra 3 kişi gitmeye karar veriyorlar. Michael, Barbicane yani Topçular Derneği Başkanı, Michael da Fransız gelen işte kişi ve Nicole de işte onun karşı düşmanı komutan Nicole. Bu üçü beraber gidecekler. Bir de Maston adında bir topçu var. Bu da çok işte heyecanlı, hatta adı lakabı Gırgır Baba. Ve bu da işte onlara destek olmak istiyor. O da Ay'a gitmek istiyor ama ondan sonra ne diyor? Yani senin burada kalman lazım. Bize işte yardım göndereceksin falan filan. İşte belki bir şey gerekir ve senin en azından burada kalıp işleri devam ettirmen lazım falan diyorlar. Ona öyle ikna ediyorlar. Ve sonunda o gün geliyor. Her şey ayarlanıyor. İşte Ay'a gitmek için Ay'ın dünyaya en yakın olduğu işte günü, 1 Aralık'ı işte saat 10'u 46 dakika geçe 46 saniye geçeyi buluyorlar. Ve ondan sonra da topu gönderiyorlar. İlk başta hava şartları çok kötü oluyor. Teleskoplarla falan herkes bakmaya çalışıyor ama bir türlü o giden topu, o şey uzay gemisi demek istemiyorum çünkü uzay gemisi değil aslında bir top. O topu göremiyorlar falan ama Maston da hiç kaybetmiyor inancını, sürekli bakıyor ve en sonunda görüyor. Hava şartları düzeldikten sonra o top ayın çevresinde böyle yörüngesine girmiş ve dolandığını görüyor. İki tane seçenek olduğunu sonrasında söylüyor. Ya bu yörünge etrafına sonsuz bir şekilde dönecek ya da ay bir gün onu kabul edecek o topu ve aya varmış olacaklar. Ay içine almış olacak o topu. Ve sonunda sonra Maston da Topçular Derneği Başkanı oluyor ve bir mektup gönderiyor. Burada da hikayemiz bitiyor. Cidden güzel bir kitaptı. Bilime, sanata, yani sanat çok saçma oldu pardon. Bilime <laughs> çok güzel bir merak uyandıran güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Okurken eğleneceğinize de inanıyorum. Dediğim gibi dili de çok zor değildi. Yani anlaşılabilecek bir dildi. Benim kitap hakkında yorumlarım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Başka okumak istediğiniz kitaplar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.